nimetine mukabilene o imana bana veren Halık'ıma bütün zerratı vücudumla dünya ve ahiret dolusu hamd ve şükür elimden gelse yaparım demektir. Allah Allah. Yani ne oluyor insanın duyguları, hasseleri? Aynen eller gibi. Eller gibi. Hani sen bir şey alıp cebine koyuyorsun ya o senin oluyor. Şimdi sen tefekkür ettiğin zaman o tefekkür senin oluyor. Şimdi biz burada okuyoruz ya bu dersler bizim oluyor. Biz bu derslere gelmekle bu dersleri bir nevi alıp cebimize koyuyoruz. Bu bizim malımız oluyor. Hakiki malımız budur. Üstadımız böyle bağlardan, bahçelerden, tarlalardan geçerken böyle bakıyormuş diyormuş ki ben diyormuş böyle ondan sonra bunların sahiplerinden daha ziyade bu bunlardan istifade ediyorum. Bayram bir de diyor, diyorduk ya mübarek üstad sahipleri satıyor ne kadar para alıyor yani sen neyinden istifade ediyorsun? Üstadımız dermiş, temaşası benim ol olsun da mahsulatı kim olsa olsun yani. Yani o temaşası. Sungur abiden de duydum, diyor meyveleri böyle şey yapınca Üstadımız buyurdu, ben bu meyvelerin, bunların temaşasından yüz yeme kadar lezzet alıyorum. Demek, o nasıl tefekkür ediyor? İşte o, o tefekkür hep onun malı oluyor. Bak bizim malımız yani. Şimdi biz bu hakikatleri gözümüzle bakmakla, kulağımızla bu hakikatleri dinlemekle, Üstadımız diyor ya, kulağıma girip mesela o ayetleri dinlerken ta kalbime yerleşip diyor bak kulaktan kalbe girip değil mi orada iman balları yapıyor şehdi şehadet diyor ya başka yerlerde anlatıyor bunu sözlerin sonunda o şeyde hakiki bütün elem dalalette bütün lezzet imandadır o, o kısımda üstadımız anlatıyor yani İlâ ahir. demek bütün bunlar ne oluyor bizim balımız oluyor bu duygular vasıtasıyla Allah'la Allah. bütün kainat bir sofrayı nimet